Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün fonksiyonlarda bileşke konusuna bakacağız. Diyor ki A, B, C boş olmayan kümeler olmak üzere. F A'dan B'ye fx eşittir Y. G fonksiyonu da B'den C'ye Gy eşittir Z şeklinde F ve G fonksiyonları verilmiş. Dikkat edin. Bakın F fonksiyonu tanım kümesi A, değer kümesi B. A'dan B'ye tanımlanmış. G fonksiyonu ise B kümesi tanım kümesi, C değer kümesi olmak üzere tanımlanmış. A'dan B'ye, B'den de C'ye bir yolculuk hissediyorum. Diyor ki G bileşke F fonksiyonu. A'dan C'ye, bak dediğim gibi A'dan B'ye, B'den C'ye demek aslında A'dan C'ye demek. Gof X eşittir Z biçiminde F ve G fonksiyonu kullanarak A kümesinin elemanlarını C kümesine eşleyen fonksiyona G bileşke F fonksiyonu denir ve gof biçiminde gösterilir. Arkadaşlar şimdi şuraya baktığımızda bizi X aslında ilk başta kime götürüyor? Y'ye götürüyor. Y nereye götürüyor? Z'ye. Eğer sen gof fonksiyonunu oluşturursan bu durumda X alacak seni nereye götürecek? Z'ye götürecek. Ve işte belki de bu sayfanın en önemli kısmı burası. G bileşke fx fonksiyonu, bak ne yapıyoruz biliyor musun? X'i önce f'e atıyoruz. Burada fx oluşmuş oluyor. Fx'i alıyoruz, G'ye atıyoruz ve G'nin içerisinde fx fonksiyonu oluşuyor. Bunun da sonuç itibariyle karşılığı Z olmuş oluyor. Bu içeri atma hikayesi son derece önemli. Oraya dikkat edeceğiz. Evet, örneğin diyor ki reel sayılardan reel sayılara fx eşittir x artı 1 fonksiyonu var. G fonksiyonu da reel sayılardan reel sayılara gx eşittir x kare fonksiyonu biçiminde f ve g fonksiyonları verilmiş olsun. Şimdi hem gof'u bulacağız hem fog'u bulacağız arkadaşlar. Gof x ifadesi. X'i aldık, f'e attık, fx oluştu. Fx'i g'nin içerisine atınca g fx oldu. Bak bu şablonu unutma. Burası önemli demiştik. Fx fonksiyonumuz neydi? X artı 1. Fx'i sildik, yerine x artı 1 yazdık. Gx artı 1 ne demek? X gördüğün yere x artı 1 yaz demek. Bu durumda x artı 1'in karesi olacaktır. X artı 1'in de karesinin açılımını vermişiz burada. X kare artı 2x artı 1 fonksiyonu gelecek. Şimdi fog x. X ifadesini alıyorum, G'ye attım. Ne oldu? Gx. Oluşan gx'i f'e atarsan f'in içerisinde gx fonksiyonu oluştu. Gx'i sildik. Gx'i silip yerine ne yazdık? X kare. Çünkü gx fonksiyonu gördüğün gibi x kare fonksiyonuydu. Bu durumda fx kare oldu. Peki fx kare ne demek? Fx fonksiyonunda x gördüğün şuraya ve buraya x kare yazmak demek. X kare yazarsan buradan da fog x fonksiyonunun karşılığı x kare artı 1 olacaktır. Tabii ki burayla alakalı epey örneğimiz var. Arkadaşlar bileşke fonksiyonu hap yapıp yutturacağız size. Evet, diyor ki değer ifadeleri önemli. 2 ifadesini aldım, f'e attım. Hatta bunu burada göstereyim rahat rahat. 2'yi aldık, f'e attık. Ne oldu? F2. F2 ifadesini bulmam lazım. Onu burada değerlendirelim. Fx fonksiyonumuz x kare eksi x fonksiyonuydu. X yerine 2 yazarsam buradan karşılığı 2'nin karesi eksi 2 gelecek. Buradan da 4 eksi 2'den 2 geldi.
F2'nin karşılığı 2. Bu 2'yi alıyorum, atıyorum. Bu durumda F2'ye ihtiyacım var. Arkadaş F2'yi buldum. Sonucu neydi? 2. Bu 2'yi buraya alıyorum. F2 lazım. F2'nin karşılığı da yine 2 gelecek. Dolayısıyla aradığımız cevap B seçeneğidir diyoruz. Sorumuzda diyor ki fx eşittir 3x eksi 4 ve fog x 6x artı 5 olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar önce fog x fonksiyonumuzu bir alalım. Fog x fonksiyonu 6x artı 5'miş. Şimdi biz bu x'i alacağız, g'ye atacağız, gx olacak. Sonra gx'i alacağız, f'e atacağız ve bu durumda f gx ile karşı karşıya kalacağız. Buranın karşılığı 6x artı 5. Gx fonksiyonunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Fakat bizim fonksiyonlarla alakalı ilk kısımdaki videolarımızda şunu söylemiştik. Fonksiyon aslında bir yazılım. Bak fx fonksiyonu hangi yazılım üzerinden çalışıyor güzel kardeşim? Sen içeriye ne yazmışsın? X. Bu f. X'i ne yapmış? Önce 3 ile çarpmış, sonra 4 çıkartmış. Demek ki fx içerisine biz ne yazarsak önce 3 ile çarpacak, sonra 4 çıkartacak. Peki biz burada f'in içerisine ne yazmışız? Gx. O zaman f madem 3 ile çarpıp 4 çıkartıyorsa ve ben de içeriye gx yazmışsam bu durumda gx'i 3 ile çarpacak ve bundan 4 çıkarttığında karşılığı buradan 6x artı 5 olacak. Eksi 4'ü karşı tarafa atarsan 3gx'in karşılığı buradan 6x artı 9 gelecektir. Her tarafı da 3'e böldüğümde gx'in karşılığı 2x artı 3 gelecek. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Şimdi fx artı 2, 2x artı 3, gx eksi 3, x artı 1, fog 1 ve gof 1'i sormuş. Şimdi arkadaşlar fog 1 ile başlayalım. 1'i alıyorum, buraya atıyorum. Ne oldu? G1. G1 lazım bana. G1 için şu fonksiyona dönmek lazım. X gördüğüm yere 4 yazarsam buradan ne elde etmiş olacağım? G1 elde etmiş olacağım. Tabii her gördüğüm x yerine 4 yazacağım için buradan da G1'in karşılığı ne gelmiş olacak? 5. Peki. Biraz sonra lazım olur diye bu 4'ü sildim. Şimdi bu 5'i aldım. F'e attım. Bana ne lazım? F5. O zaman bu fonksiyona döndüm. Bu fonksiyonda F5 elde edebilmek için x yerine ne yazmak lazım? 3. X yerine 3 yazdığınızda bu durumda F5'in karşılığı 2 çarpı 3 6 artı 3'ten karşılığı ne gelecektir? 9. Evet arkadaşlar fog 1 tamamdır. Fog 1 9 çıktı. Şimdi gelelim gof 1'e. 1'i alıyorum. F'e attım. F1 oldu. Şimdi buraları bir temizleyelim. F1 lazım bana. F1'i elde edebilmek için x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1 eksi 2 3 ile topladığımda 1 yapacak. O zaman bu 1'i alıyorum. G'ye atıyorum ve bana ne lazım? G1. G1 için malum buraya 4 yazmak lazım. Buraya da 4 yazacağız. Demin bulduğumuz G1 ifadesinin karşılığı zaten 5 gelmişti. Bu durumda burasında karşılığı 5 oldu. Benden istenilen şey 9 artı 5, 14. Evet, bizden istenilen fog 1. Fog 1. 1'i alıyorum, G'ye atıyorum. Ne oldu? G1. G1'i elde etmem lazım. Burada x gördüğüm yere 1 yazarsam, tabii ki buraya da 1 yazıyorum. 2 çarpı 1, 2. 5 çıkartırsam karşıda eksi 3 gelecek. Alıyorum bu eksi 3'ü f'e atıyorum. Bu durumda f eksi 3 oldu. F eksi 3'ün karşılığı x gördüğüm yere eksi 3 yazarsam 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12 artı 3'ten de karşılığı ne gelecektir? Eksi 9 gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneğidir. Şimdi fog 2 sorulmuş. Fog 2. 2'yi aldım, G'ye attım. Ne lazım bana? G2. Lütfen buraya odaklan. G2 ifadesini elde edebilmek için x yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazarsam 4 çarpı 1. 4, 3 çıkarttığımda karşılığı 1 gelecektir. Aldım bu 1'i F'e attım. F1 lazım. F1 için x gördüğüm yere 3 yazarsam parantezin içerisinde 1 yapmış olacağım. Tabii ki buradaki x yerine de 3 yazıyorum. 5 çarpı 3'ten 15, 1 de oradan geldi 16. Burada doğru cevabım E seçeneği oldu. Şimdi biraz değişkenler ve değişkenler girmeye başladı arkadaşlar. Aslında şöyle bir şey söyleyelim. Buraya gelmişken küçük minik bir özet girmiş olalım. Aslında bileşke fonksiyonda değer bulurken yanındaki o parantez içerisinde fog ya da gof parantez içerisindeki sayıyı alıyoruz. Hemen yanındaki fonksiyonu atıyoruz. O fonksiyondaki değerini buluyoruz. Çıkan sonucu dikkat et. Çıkan sonucu diğer yanındakine atıyoruz. Daha bileşke devam mı ediyor? O çıkan sonucu diğerine, çıkan sonucu diğerine, çıkan sonucu diğerine diyerek bileşke fonksiyonu tamamlıyoruz. O zaman burada alacağız bu K'yı, G'ye atacağız. Bu durumda bize kim lazım? GK lazım. GK'yı nasıl bulacaksın? Gx fonksiyonunda x gördüğüm yere K yazacağım. Buraya da K yazacağım. Ve bu durumda sonuç K artı 1 çıkacak. Bu sonucu alacağım, F'e atacağım. Yani bana şu an ne lazım? FK artı 1. FK artı 1'i nasıl bulacaksın? X gördüğün yere K artı 1 yazacaksın. Şimdi bu durumda tabii ki buraya da K artı 1 yazmam lazım. O halde 3 çarpı K artı 1 eksi 1 gelecektir. 3 ile dağıttım. 3K artı 3 eksi 1'den artı 2 geldi. İşte bu sonuç kime eşitmiş? 14'e. 3K artı 2 eşittir 14 dersem buradan 3K'nın karşılığı 12, K'nın karşılığı da ne gelecektir? 4. Bizden de istenen K olduğundan dolayı durumu halletmiş olacağız. Şimdi bakalım, böyle ilginç bir soruyla karşı karşıyayız. A kümesi tanımlanmış. 1, 2, 3, 4, 5 kümesi üzerinde A'dan A'ya bir fonksiyon tanımlanmış. Fonksiyonun elemanları da verilmiş. 1 3'e gitmiş, 2 1'e gitmiş, 3 5'e gitmiş, 4 3'e gitmiş, 5 de 4'e gitmiş. Bu fonksiyon tanımlanmış ve bizden f f f 2 fonksiyonu isteniyor. Şimdi bu f f f 2 fonksiyonunu beraber bir bulalım. 2'yi aldım, F'e attım. Ne lazım bana? F2. Yani 2'nin nereye gittiği lazım. Hemen bakıyoruz. 2 nereye gitmiş arkadaşım? 1'e.
Bu 1'i alıyorum. Şunu atıyorum. Yani bana ne lazım? F1. Peki 1 nereye gitmiş? 3'e. Bu 3'ü alıyorum. Bu F'e atıyorum. Bana ne lazım? F3. 3 nereye gitmiş? 5'e. Bu 5'i alıyorum. Son olarak bana F5 lazım. 5 de nereye gitmiş? 4'e. Dolayısıyla bu durumda doğru cevabım D seçeneği olacaktır. Reel sayılardan reel sayılara f ve g fonksiyonları tanımlanmış. Fog x eşittir 5 çarpı gx artı 9 eşitliği verilmiş. Buna göre f7 kaçtır deniyor. Arkadaşlar şimdi bakın biz bazı sorularda biraz da bileşke fonksiyonlarda ne yapacağımızı biraz karıştıracağız. Ay şöyle mi yapayım böyle mi yapayım muhabbetiyle karşı karşıya kalacağız. Ne olur ricam şu. Bu tarz sorularda al kardeşim bunu buraya gönder gx olsun. Çıkan gx'i de f'e gönder bak ne olsun. F gx eşittir 5gx artı 9. Eğer bunu yaparsanız hani bahsediyoruz ya fonksiyonun yazılımı, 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 bu yazılımı çözme şansı var. Çünkü f'in içerisine ne yazmışlar? Gx. Peki bu f içine yazılan gx'i ne yapmış? Gitmiş önce 5 ile çarpmış. Sonra üstüne 9 eklemiş. Demek ki bu fx ne olursa olsun içeriye ne yazıyorsa bunu önce gidecek 5 ile çarpacak. Üstüne de 9 ekleyecek diyerek fx fonksiyonuna zaten ulaşmış olacağız. Bizden istenilen f7 olduğundan dolayı 5 çarpı 7 artı 9 getirecektir. 5 kere 7 35, 9 da buradan geldi. Karşıda 44 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneğidir. Şimdi evet. Ya arkadaş ya bak gerçekten böyle sorular görünce senin yerine koyuyorum kendimi. Yani uzaklaşıp kaçasım geliyor. Arkadaş çok karışık x kare artı 2x artı 5'ler filan. Fakat ben sana ta fonksiyonlarda demin de az önce aslında değindiğim bir yazılım muhabbetinden bahsetmiştim. Fx'in yazılımını çözersen bu soru inanılmaz kolay olur. Şimdi f'in içerisine gidip ne yazmışız biz? X kare artı 2x artı 5 yazmışız. Sonra buraya bakıyorum 2x kare artı 4x var. Ne yapılmış biliyor musun? İçerisi 2 ile çarpılmış. İçerisi ama 2 ile çarpılsaydı 2x kare artı 4x artı 10 olurdu. Fakat burada 12 var. O zaman sadece 2 ile çarpılmamış. 2 ile çarpıldıktan sonra oluşan 10'un üzerine bir de 2 eklemişler. Demek ki fx fonksiyonu içine ne yazılırsa önce onu 2 ile çarpıyor, sonra da üzerine 2 ekliyor. Tamam, fx'in yazılımını çözdük. Geldim gx'e. İçeriye x küp artı x yazılmış. Bak bu x küp artı x'in kaç katı alınmış? 4 katı alınmış. O zaman gx fonksiyonunda içeriye ne yazarsak yazalım önce 4 ile çarpıyor. Sonra üzerine ne ekliyor kardeşim? 1 ekliyor. O zaman gx fonksiyonunun karşılığı içeriye x yazarsan buradan karşılığı 4x artı 1 gelecektir. Şimdi artık yazılımları çözdüğümüze göre fx gx fonksiyonu böyle elimizde şeker şerbet bak mis gibi 2x artı 2 4x artı 1. Ne abi o x kare artı 2x artı 5'ler?
Gof 1 var elimde artık. Gof 1 alıyorum 1'i F'e atıyorum. F1 lazım. Hemen dönüyorum. X gördüğüm yere 1 yazarsam 2 çarpı 1 2, 2 daha 4 getirdi. Çıkan 4'ü alıyorum G'ye gönderiyorum. Bu durumda G4 oldu. G4 için de X gördüğüm yere 4 yazıyorum. 4 kere 4 16. 1 de buradan geldi 17. Temiz. Evet, uygun koşullarda tanımlı fx fonksiyonu verilmiş. X artı 1 bölü x eksi 2 ise fx fonksiyonunu istiyor. Buluruz. Aldım x'i f'e attım. Fx. Fx'i de aldım f attım. Oldu bana ffx. Fx'in yerine burada gördüğüm fx fonksiyonunu yazıyorum. X artı 1 bölü x eksi 2. Şimdi burada küçük bir yorum. F x artı 1 bölü x eksi 2 nasıl bulacaksın? Burada x gördüğüm yere x artı 1 bölü x eksi 2 yazacağım. O zaman dikkat et. X gördüğüm yere x artı 1 bölü x eksi 2 yazarsam artı 1. Burada da x gördüğüm yere x artı 1 bölü x eksi 2 yazarsam buradan bakalım şimdi neler olacak? Rasyonel sayılar girdi işin içerisine artık. Bitti bizim için fonksiyon muhabbeti an itibariyle bu soru için. X eksi 2 ile 1'i çarpacağım. X artı 1 ile toplayacağım. 2x eksi 1 bölü x eksi 2. Dikkat et şimdi buraya. X eksi 2 ile eksi 2'yi çarpacağım. Eksi 2x artı 4. X artı 1 ile toplayacağım. Eksi x artı 5 bölü x eksi 2. Ters çevirip çarpabileceğim gibi her ikisinde de paydalar aynı olduğu için paydaları sadeleştirdim. Bu durumda 2x eksi 1 eksi x artı 5 oldu. Şimdi 2x eksi 1 eksi x artı 5 nerede? Bursa'da sadece aşağıda eksi x de 5'in yeri değiştirilmiş. Çok da önemli değil malum bu. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Biraz masraflı sorulardan bir tanesi. İşlem hamallığı var ama ve lakin önemli bir soru tipi. Evet. Bir sürü fonksiyon var. Fogoh sormuş arkadaş. Fog bitti, gof bitti, fof bitti, fogoh çıktı şimdi. Başlıyorum. 4 aldım, H'ye attım. Oldu bana H4. Hemen H4'ü bulalım. X gördüğüm yere 4 yazarsam 4 bölü 2, 2, 1 çıkarttım. H4'ün karşılığı 1. Aldım bunu G'ye gönderdim. G1'in karşılığı X gördüğüm yere 1 yazdım. 1'in karesi 1, 2 de yanında var 3. 3'ü aldım F'e gönderdim. F3 lazım. X gördüğüm yere 3 yazdım. Dolayısıyla burası 3A artı 1 yaptı. İşte bunun sonucu kaça eşitmiş kardeşim? 22'ye. Attım 1'i karşıya. 3A eşittir 21. A'nın karşılığı da buradan ne geldi? 7. İki fonksiyonum var. Pozitif reel sayılardan. Reel sayılara tanımlı fonksiyonlar verilmiş. F 2 üzeri x eşittir 5 x artı 1. Gx kare fonksiyonu da kök içerisinde x artı 1. Peki. F8'e başlayalım.
Burayı 8 yapacağım. Orayı 8 yapabilmek için x yerine ne yazacağım? 3. X yerine 3 yazdığımda gördüğün gibi 2 üzeri 3'ten 8 oldu. 3 çarpı 5 artı 1'den de karşılığı ne geldi? 16. 16'yı atıyorum. G 16. Buraya 16 yapman lazım. Oraya 16 yapabilmek için ya x gördüğün yere 4 ya da eksi 4 yazmalısın. Fakat eksi 4 yazamazsın. Neden? Çünkü pozitif reel sayılarda tanımlanmış. O zaman x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Buraya da 4 yazdığımda kök 4 2. 1 ile topladım 3. Dolayısıyla aradığım sonucun karşılığı 3 çıkacaktır. Evet, bir de işin içerisine mutlak değer fonksiyonunda, mutlak diyorum, parçalı fonksiyonunda kattık, tamam oldu. Vallahi helal olsun. Şimdi g eksi 1, g fonksiyonuna gidiyorum. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 yazdığımda eksi 1 3'ten büyük mü? Hayır. O zaman burası olmayacak. Eksi 1 3'ten küçük. O zaman bunu kullanıyorum. Eksi 1 artı 6'dan karşılığı 5 geldi. Şimdi kafamı karıştırmamak için bunları temizliyorum. Nasıl olsa orayı bulduk. Bu 5'i alıyorum. F'e atıyorum. Yani bana ne lazım kardeşim? F5. X yerine 5 yazıyorum. 5 üstü mü ilgilendirecek, altı mı ilgilendirecek? 5 birden küçük olmadığı için üstü ilgilendirmeyecek. 5 birden büyük. O zaman buraya 5 yazıyorum. Dolayısıyla 4 eksi 5'ten ilk ifademizin karşılığını eksi 1 buluyoruz. Şimdi burayı yine bir temizleyelim. Kafamız karışmasın. Güzel kardeşim. Şimdi geldim. F eksi 2 lazım bana. F eksi 2. X yerine eksi 2 yazdım. Eksi 2 eksi 2. Bu sefer bu ilgilendirmeyecek. Çünkü eksi 2 dediğin sayı birden büyük değil neticede. Eksi 2 birden küçük. Buraya da eksi 2 yazdığımda eksi 2 artı 5'ten 3 geldi. Bu 3'ü alıp G'ye atarsan buradan karşılığı ne gelecektir? G3. G3 ifadesi için x gördüğüm yere 3 yazarsam üst taraftaki mi ilgilendirecek, alt taraftaki mi ilgilendirecek diye baktığımda alt taraftaki ilgilendirmez. Çünkü 3 3'ten küçük değildir. 3 3'ten büyük ya da eşit olduğu için x gördüğüm yere 3 yazarsam 1 eksi 9'dan karşılığı eksi 8 olacaktır diyoruz. Peki ifademizin tüm sonucuna bakıldığında ilk ifadeden eksi 1, ikinci ifadeden eksi 8 geldi. Eksi 1 ile eksi 8'i topladığımızda buradan da karşılığı eksi 9 olacaktır diyoruz. Evet, şimdi birazcık, belki birazcıktan da fazla iyi düşünmemiz gereken sorulardan bir tanesi. M'yi attım. Ne var elimde? GM. GM oluşturmam lazım. X yerine, burayı lütfen iyi düşünelim. X yerine ne yazarsan o parantezin içerisini M yapmış olursun. M eksi 2 yazarsam olur. M eksi 2 yazdığımda bakın onu bir görmenizi istiyorum. G, X gördüğüm yere M eksi 2 yazdım. X gördüğüm her yere tabii ki M eksi 2 yazdım. Bakın eksi 2 artı 2'yi götürdü ve burası GM oldu. Şunu da bir daha atalım. 2M eksi 4 artı 3'ten de karşıda eksi 1 gelecek. Demek ki GM'nin karşılığı 2M eksi 1. Şimdi alıyorum buraya 2M eksi 1 yazıyorum. Yani bana f 2M Eksi 1'i bulmam lazım. X yerine öyle bir şey yazmam lazım ki içerisini 2m eksi 1 yapacak. Ay hocam ben onları tahmin edemiyorum diyorsan şunu yapalım. Eksi x artı 3 eşittir 2m eksi 1 diyelim. Eksi x'i bu tarafa, bunları da karşı tarafa atalım. Eksi 1 buraya gelsin. 3 ile toplandığında 4. Burasını da eksi 2m olarak attım. Bunu da bu tarafa atarsam demek ki x gördüğün yere ne yazman lazımmış biliyor musun? 4 eksi 2m. Aklınıza şu geliyor olabilir. Hocam bunun yazılımını bulsaydım daha iyi değil miydi? Vallahi buluyorsan mükemmel. Oradan yürüyebilirsin ama ben öyle bir soru çözdüğümden dolayı bir de bu çözümü görmeni isterim. Bu durumda x gördüğüm yere 4 eksi 2m yazıyorum. Şuraya 5 çarpı 4 eksi 2m yazdım. Buranın karşılığı 20 eksi 10m oldu ve bu ifadede kime eşit? 30'a. 20'yi atarsan karşıya eksi 10m ifadesi 10'a, her tarafı eksi 10'a böldüğünde m'nin karşılığı da kime eşit olacaktır? Eksi 1'e. Evet. Şimdi ben bu konu anlatımı içerisinde çok önemli bir şey dediğimi düşünüyorum. Yani ne yapacağına karar verememişsen şu bileşke fonksiyonunu en azından benim istediğim hale bir getirebilirsin. Ne demiştik orada? X'in yerine gidiyoruz f'e yazdık. Buradan fx geldi. Fx'i de g'ye yazdığımda gfx eşittir 2x kare artı 7 oldu. Peki fx'i biliyorum ben. Gideyim o zaman fx gördüğüm yere x kare artı 3 yazayım. Bu durumda 2x kare artı 7 gelsin ve şimdi yazılıma bakayım. Arkadaşlar içeriye yazdığım x kare artı 3 ne yapılınca 2x kare artı 7 haline gelir? Bir kere 2 ile çarpıldı garanti çünkü x kare 2x kareye dönmüş. 2 ile çarpmış olsaydım bunu 2x kare artı 6 yapardı. Nasıl 7 olmuş? Bir de üstüne 1 eklemişler. Dolayısıyla bizim gx fonksiyonu içeriye ne yazılırsa önce 2 ile çarpıyor, sonra 1 ile topluyor. Peki benden istenilen ne? G5. X gördüğüm yere 5 yazarsam 2 çarpı 5 artı 1'den karşılığı ne gelecektir? 11 gelecektir. Fx 2x artı k demişiz soruda. Gx'e de px artı 1 demişiz. Bu fonksiyonların belirttiği doğrular 2,-1 noktasında kesişiyorsa. Şimdi dikkat ederseniz bu fonksiyonlar doğrusal fonksiyon. Nereden anladık? X'in derecesi 1. Fonksiyon çeşitlerini hatırlarsanız ax artı b diye tanımladığımız fonksiyonlar da bunlar. 2,-1 noktasında kesişiyorsa tamam, o zaman bu 2,-1 noktasından geçtiği anlamına gelir. Fx fonksiyonuna bakalım. X gördüğüm yere 2 yazarsam 2 yazdım. 2 çarpı 2'den 4, 4 artı k kime eşit olmak zorunda? Eksi 1'e. Bu durumda k'nın karşılığı buradan ne geldi? Eksi 5. Hemen şurayı bir temizleyeyim. Arkadaşlar k dediğimiz şeyi eksi 5 bulduk. Yani bizim fx fonksiyonumuz 2x eksi 5 imiş. Şimdi gelelim diğer kısma. Bu gx fonksiyonu da bu noktadan geçiyor o halde. Ya hocam onun oradan geçtiğini nereden anladın diyorsanız bakın.
Bunlar burada kesişiyorsa her ikisi de o noktadan geçiyor anlamı taşıyordur. Oradan anladım. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazdığımda burası 2p artı 1 eşittir eksi 1 olacaktır. Ben 1'i karşı tarafa atarsam eksi 2, p'nin karşılığı buradan eksi 1 olacak. Şurayı sileyim. P'nin karşılığı eksi 1. Bu durumda gx fonksiyonu eksi 1 çarpı x'ten eksi x artı 1 oldu. Peki bizden ne istiyor? Fog x. Hemen oluşturalım. Fog x. X'i aldım, g'ye attım. Ne oldu elimde? Gx. Gx fonksiyonu biliyor muyum? Evet. Eksi x artı 1. Eksi x artı 1'e f'e atarsanız arkadaşlar f eksi x artı 1 ihtiyacınız olur. F eksi x artı 1'i nasıl bulacağım? Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi x artı 1 yazacağım. Tabii ki her gördüğüm x yerine. Bu durumda 2 çarpı eksi x artı 1 eksi 5 gelecektir. Bir daha atalım. Eksi 2x artı 2 eksi 5'ten eksi 3 olacak. Dolayısıyla karşılığı D seçeneğinde bulunacak. Ve geldim son soruya. F fonksiyonunun grafiği 1,-4 noktasından, G fonksiyonunun grafiği ise eksi 2,1 noktasından geçmektedir. Bunun Türkçe mealini yazıyorum. X gördüğünüz yere diyor f fonksiyonuna 1 yazarsanız f1 diyor sizi nereye götürür? Eksi 4'e. Hocam hiç öyle bir şey demiyor demeyin. Çünkü bir noktadan geçiyorsa o noktayı sağlamak zorunda. X gördüğüm yere 1 yazarsam fonksiyon bizi nereye götürecek kardeşim? Eksi 4. O zaman g fonksiyonunu da sen yaz. Durdur videoyu yaz. Nasıl yazacaksın? G eksi 2 eşittir 1. Çok güzel. Peki şimdi arkadaşlar şurasını hemen yorumlayalım. X'i al G'ye at. Olsun burası Gx. Gx'i F'e at. Olsun burası F. G, X eşittir mx artı 4. Şimdi sen olsan X yerine kaç yazarsın? Arkadaşlar biz G'ye yazacağız ya. G ile alakalı bildiğimde tek değer bu. X gördüğüm her yere eksi 2 yazıyorum. O zaman bizim ifade şöyle oldu. Eksi 2m artı 4. G eksi 2'nin değeri ne kadar verilmiş? 1. O zaman burası f1 eşittir. Eksi 2m artı 4 oldu. F1'in karşılığı ne? Eksi 4. Bu durumda eksi 4 eksi 2m artı 4. 4'ü karşı tarafa attım. Eksi 8. Burası eksi 2m'ye. M'nin karşılığı buradan ne eşit olacaktır? 4'e eşit olacaktır diyoruz. İyi sorulardan bir tanesiydi. Geldik bileşke fonksiyonun sonuna arkadaşlar. Şimdi senden beklentimiz hemen acilen öğretici testlere yönelmen. Öğretici testler sana bu kısmı tamamen kavratmak için hazırlandı. Hadi bakalım soru çözme zamanı.